Mutfak Sanatı kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber tek bezeden nasıl baklava yapılır, baklava hamuru nasıl açılır onu göstereceğim. Dilerseniz öncelikle hamuru için gerekli olan malzemelerimizi gözden geçirelim ve yapımına başlayalım. Ee, bunun için bir çay bardağına yakın sıvı yağ kullanacağım. Yarım çay bardağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurt, bir kaşık sirke, bir adet kabartma tozu, bir adet yumurta kullanacağım ve üç su bardağı da un kullanacağım. Tabi bu yumurtanızın vesaire küçüklüğüne büyüklüğüne göre değişebilir. Ölçülü bir şekilde unumuzu ilave edersek iyi olur. Hemen yapımına geçebiliriz. Öncelikle sıvı yağımı derin bir kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra yoğurdumu ilave ediyorum. Sirkesini ve yumurtasını ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum harcın içerisine unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve şu şekilde karıştırmaya başlıyorum. Dediğim gibi ölçülü bir şekilde unu ilave ederseniz daha kolay olacak sizin için. Direkt üç su bardağı unu ilave etmesek bizim için daha iyi olur.
Hmm.
Yumuşaklığı kulak memesi kıvamında olursa baklavamızın hamuru daha güzel olacaktır.
Yemeğimi sen alayım istersen. Yemeğimi.
Baklavamızı açmak için de nişasta kullanacağım.
Mesela yemeğimi sen makarna yapıyorum. Çorba yapıyorum.
Oklava kullanmıyoruz kesinlikle.
Sana çorba.
Merdane ile açacağız.
Görünme çekil. Tam kameraya bak.
Hamurumuzu kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle toparladım. Göstereyim şu şekilde. Şimdi yaklaşık bir on beş dakika kadar hamurumu dinlendireceğim. Daha kolay, daha rahat açabilmemiz için. Şimdi dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımıza alabiliriz artık. Hafif nişasta serpiyorum altına. Şöyle hamurumuzu düzeltiyorum. Üzerine nişastamı bolca serpip, oklava kullanmıyoruz biliyorsunuz ki. Merdane ile yapacağız. Bu şekilde nişastayı serpip açıyoruz. Bir tepsi büyüklüğünde açalım hamurumuzu. Şimdi açtığımız hamurumuzun üzerine güzelce nişastamızı serpelim.
Ve zarf şeklinde katlayalım. Önce sağdan katladığımız kısımlarına da bolca nişasta döküyoruz. Daha sonra diğer yandan şöyle nişastayı bolca gezdirelim. Sonra diğer ucunu, sonra bu ucunu katlayalım. Ve on dakika kadar yine dinlendirelim açmadan önce. Tekrardan dinlendirmiş olduğum bezemi altına nişasta serperek yavaş bir şekilde açmaya başlayacağım. Katlarımız açıldı tabii bu şekilde. Hemen çeviriyorum tersine. Üzerine nişastamı serpiyorum. Yavaş bir şekilde, çok bastırmadan, hamurumuzu zedelemeden yavaş yavaş bir tepsi büyüklüğüne gelecek şekilde açalım yine. Bu şekilde çeviriyorum. Çok bastırmıyoruz dediğim gibi. Şeklini de bozmayalım. Mümkünse bu şekilde açmaya özen gösterelim. Büyük bir tepsi kadar açalım. Hamurumuzu açtık. Şimdi iki taraftan olacak şekilde şöyle katlıyorum. Ortaya doğru. Aynı şekilde diğer köşesinden de katlıyorum. Daha sonra bir bıçak ya da bu şekilde kesme aparatıyla ortadan ikiye ayıralım. Her ikisini de şu şekilde üzerine hafifçe bastıralım. Şimdi bir çay bardağı yardımıyla şeklini verelim.
Öncelikle fazlalığını alıyorum kenara. Daha sonra çay bardağıyla bastırarak şöyle ay şekli vereceğim ve hepsini tepsime alacağım. Tekrar göstereyim. Çay bardağının kenarıyla oval bir şekilde alalım. Bastıralım. Kenarındaki fazlalıklarını alabilirsiniz. Dilerseniz kalabilir. Hiç problem değil. İki tarafı da aynı şekilde yapacağım ve tepsime alacağım. Yuvarlak bir tepsime. Hepsini tek tek bardakla yaptım ve gördüğünüz gibi tepsime dizdim. Benim borcamım büyük olduğu için biraz farklılık gösterdi tabii. Sizinkiler küçük olursa tam eşit bir şekilde sığacağını düşünüyorum. Ve bilerek biraz ayrık bıraktım çünkü kabaracak bunlar fırında. Şimdi e, baklavamızın üzerine yağsını eritmeye gelelim. E, yağsı içinde yüz gram margarin kullanacağım. yüz gram da tereyağı kullanacağım. İyice pişene kadar ocağın üstünde alacağım. Yağımı erittim. Ocaktan aldım. Şimdi hamurumun üzerine eşit gelecek şekilde döküyorum. Fırınımı da açtım. yüz seksen derecede ısınıyor. Bu şekilde yaklaşık yavaş yavaş pişecek. Yani yarım saat kırk dakika civarı. Fırınınızın ayarını çok fazla açmadan pişirebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Çok lezzetli bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik hem de tadına doyum olmayan bir lezzet. Tatlımı şimdi yüz seksen derece alt üst ayarda ısıtılmış fırınıma alıyorum ve yaklaşık kırk dakika pişiriyorum. Şimdi tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Ee, bir küçük tencereme bir buçuk su bardağı şeker koydum ve üzerine bir buçuk su bardağı suyumu ekliyorum ve ocağa alıyorum, kaynayana kadar pişiriyorum. Arkadaşlar baklavam çok güzel bir şekilde pişti. Altı üstü kızardı ve gördüğünüz gibi katları da çok güzel bir şekilde açıldı. Şimdi baklavam çok sıcak. Fırından yeni çıkardım ve sıcak olan ocaktan yeni aldığım şerbetimi üzerine döküyorum. Görüyor musunuz? Harika. Kıyır kıyır bir baklava oluyor bu şekilde.
Bu tarifi denerseniz kesinlikle pişman olmayacaksınız. Şimdiden deneyenlere, beğenenlere afiyet olsun. Ee, süslemesini, e, sunumunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Baklavanız şerbetini çektikten sonra. Benim o kadar vaktim yok maalesef. Sunumunu gösteremeyeceğim ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kat kat kıyır kıyır bir baklava oluyor arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere, beğenenlere afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.